Merhabalar, ben Ram F yedi. <clears throat> Bu tarz çektiğim ilk video sanırım. Yaşım on altı. Yine kendi çapımızda bir şeyler yazdık. Umarım beğenirsiniz. Hadi geçelim. Beni hiç mi sevmedin?
Tamam, o zaman ben burada kalırım.
İstemiyorum.
Ne zararım var sana ya?
İstemiyorum Bekir. Hoşlanmıyorum senden işte.
Ne yapıyorum ki ben sana?
Ne yaptığın önemli değil. İstemiyorum, zorlama.
Sen de bir gün anlayacaksın benim yokluğumu. Hiç kimseye bakmadığım gibi bakmıştım sana oysa. Gözlerinde var mıydı bana dair bakışlar? Hala bakar mıydın eski günlerdeki gibi? Beni sevdin mi diye sorduğumda sana boş boş baka kalmıştın bana. Cidden değer miydi bana yaptıklarına? Cidden değer miydi ulan bana yaptıklarına? Sensizlik ağır geliyor. Sevdin mi beni diye hep düşünüp durdum. Nasıl için rahat ediyor. Her gece saydım sensiz geçen geceleri. Seni nasıl sevdiğimi bile bile bırakıp gittin beni. Nasıl sevdim ulan ben senin gibi birini? Yarı yolda bırakıp gitmiştin beni. Sensiz geçen gecelere boşuna isyan etmiştim. Sensizliğin acısıyla hayallerime son vermiştim. Meğerse doğru kararı vermişim. Sen de hep olduğun gibi sahteymişsin.